Bacımı üzerseniz benim yakacağım ateşi bu kanallardaki hiçbir su söndüremez.
Ben gitmek istiyorum buradan.
Yaman amcan iyileşip her şeyi hatırladığında gideceğiz.
Bu konakta kalacaksın ve ben ne dersim onu yapacaksın.
Gün başını kesen kendi başını da keser.
İnsanlar içindeki o tutumunu değiştir artık. Patron gibi yönetmeyi öğren.
Bu konakta olman ve gelinin olman benim güvencem altındadır.
Benim burada kalmam için bir sebep yok Emir.
Sen o kadar kızı ikna ediyorsun, bir onu mu ikna edemiyorsun?
Aracından çıkan kadın ve çocukla ilgili herhangi bir bilgi var mı doktor?
Elinden geleni ardına koyma.
Ama bu savaş büyük olur.
Senin tecrübesizliğin, babamın zaten eski kafası. Bu şekilde yönetilemez ki bu holding.
Demek öyle.
Zerhun yeni bölümüyle yarın akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.